Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Kız Kulesi'ne gidiyorum ve sizlere yaşadığım deneyimleri anlatacağım. Fakat video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Selam abi. Hemen bir bay bay diyelim. Artık ne kadar görecek bilmiyorum, görmedi. Ha, gördü. O da bana el salladı. Makiniste selam verdiğimize göre şimdi Kız Kulesi'ne gidebiliriz. Kız Kulesi'nde görüşmek üzere. Uzun bir vapur yolculuğundan sonra Kız Kulesi'ne gelmeyi başardık. Şimdi sizlerle birlikte içeriye gezelim. Kız Kulesi de böyle görünüyor dışarıda. Yani uzaktan küçük görünüyor fakat geldiğinizde oldukça büyük bir alanı kaplıyor. Bir içeri gidelim bakalım nasıl bir yer. Burada birer tane kafe var. Şimdi Kız Kulesi'ni gezmeye devam ediyoruz. Girişte güzel bir kafe yapmışlar. Vallahi buraya ilk kez geldiğim için tam olarak nereye gideceğimi bilmiyorum. Az önceki güzel kafeden sonra şimdi Kız Kulesi'nin içini geziyoruz. Burada bazı yerler boş, bazı yerlerde de havan topu var. Eski çağlarda kullanılmış. O boş olan yerlerin bir altından geçmeyi deneyeceğim. Zaten çok basit. Oldukça geniş bir alan. Burası dışarı gidiyor. Az önceki boş yerlerden tekrar geçip Kız Kulesi'nin içini gezmeye devam edeceğiz. Çok rüzgarlı olduğu için şapka uçacak birazdan. Kız Kulesi'nin içine işte şimdi giriyoruz. Hazırsanız girelim. Kız Kulesi'nin başlangıcı da böyle. Şimdi kulenin ikinci katına çıkacağız. Bakalım kulenin ikinci katında bizi neler bekliyor. Çok heyecanlıyım çünkü bu kuleye ilk kez geliyorum. Demin bahsettiğim ikinci katta o kadar heyecanlanacağım bir şey yokmuş. Burada okumak isteyenler için bilgi panoları var. Hemen bilgi panonu da bir gösterelim. Diğer bilgi panosu. Ve şimdi üst kata çıkıyoruz. Umarım üst katta güzel bir şeyler vardır bilgi panoları dışında. İşte bir üst katta gerçekten kayda değer bir manzara var. Bir tarafta Marmara Denizi, bir tarafta Asya, bir tarafta da Avrupa. Bir manzarayı bir gezelim şöyle.
Kız Kulesi aslında uzaktan küçük fakat yakından oldukça büyük görünüyor. İçinde fazla bir şey olmasa bile tarihi açıdan bizim için çok değerli. Kız Kulesi gezimizi tamamladık. Şimdi aşağıya iniyoruz. Orada Kız Kulesi ile ilgili kısa bir hikaye anlatıp videoyu sonlandıracağım. Bir falcı tarafından kızının yılan sokması nedeniyle öleceği hakkında uyarılan kral, kızını koruyabilmek adına Salacak açıklarındaki kayalıklar üzerine Kız Kulesi'ni inşa ettirir ve kızını bu kuleye yerleştirir. Kral kızına belli vakitlerde sepet içerisinde çeşitli yiyecekler gönderir ve bir gün meyve sepetinin içine gizlenen yılan kralın kızını zehirleyerek ölmesine neden olur. Evet dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.